Muğla Büyükşehir Belediyesi, araştırmacı, gazeteci ve yazar Uğur Mumcu'yu anmak amacıyla ölümünün otuz ikinci yıl dönümünde anlamlı bir konser düzenledi.
Eğilmesin seni bu sesi olmaz iş bin bir dertle doğdum.
Duygusal anlara sahne olan etkinlik, Uğur Mumcu'nun hayatı ve mücadelesini hatırlatırken dinleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Bağrımda kışlar dağlar ay karış gelsin. Pencerem kör, akar bulan, dere akar bulan, ne zaman geçer bir.
Uğur Mumcu sadece bir gazeteci değildi. Aynı zamanda cesaretiyle halkının önünde koşan bir toplum önderiydi. Onun ideallerini Uğur Mumcu açısından baktığınızda, yazdığı kitapları okuduğunuzda, ideallerine baktığınızda aslında günümüzü çok net bir şekilde ifade ettiğinde görebiliyoruz. Bu ülkedeki en büyük örgütlenme Kuvayi Milliye'dir. Toplum halk örgütlenmesi. Biz yeniden Kuvayi Milliye'yi oluşturup ülkemizi yeniden Cumhuriyet'in aydınlık değerleriyle buluşturmak durumundayız.